Değil ya, çok rahat kaçabileceğimiz bir plan. Bir şey deneyeceğim bu arada. Oğlum bir şey deneyeceğim. Buradan var ya anasını sikeriz. Dur bir dakika. Alo Erçin abi. Allah bizi yaktı. Sen hala gülüyorsun abi. Abi neredesin?
Yemin ediyorum çok malsınız ya.
Abi bak uçmayı da dedik yemin ederim yani.
Oğlum, gerizekalı çocuk, bu araba havada kontrol edilen bir araba.
Tamam biliyorum ama bak şöyle anlatayım bir anlatayım. <laughs> Anlatayım.
Anlatma ya.
Anlat. <laughs> Ya çıldıracağım. Ne oldu lan helikopter? <clears throat> Tamam görüşürüz. Açıldı amına koyayım kendi kendine bir gün.
Bedavaya
1-7-2 bu arada.
Vallahi
Lan ay!
Aa! Ne oluyor? Arabada var mı? Aa. Bagajda kaldım.
Lan! Lan! Lan!
Abi ya.
Abi ne oldu?
Çok kötü oldu ya.
Abi açılın, bana da yer verin. Bir açılın, param var, borcum var.
Abi ya.
Abi bir şey var.
Değil ya. Faruk abiye ne diyeceğiz şimdi abi?
Çabuk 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 çabuk.
Düştüm aşağı düştüm. Dur bir dakika.
Çabuk.
Tamam.
Tünele mi gireyim de otobandan devam edeyim. Çabuk seri.
Lal amaç gibi.
Devam et, düz devam et ya. Tamam düz devam edeceğim.
Uza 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 uza. Tamam. Bas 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 bas.
Yoklar yoklar, kaybettiler yoklar.
Okey.
Arkanızda araba yok, dümdüz gidin. Dümdüz gidin. Polis molis yok arkanızda.
Soldan devam et.
Dümdüz bas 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 bas.
Ama heyecanlandım
Yok bir tane geliyor.
Gel çekil yanıma otur.
Şöyle oturayım.
Ananı avradını.
Orospu çocuk.
Abi bizde böyle daşşak var işte, görüyorsun ha. Lan oğlum boğul... Ne oldu abi?
Bunu.
Ama heyecanlandım
Yok bir tane geliyor.
Tamam biz kaçtık abi.
Biz kaçtık.
Terse gitti. Terse gidiyor bir tane polis arabası.
Evet paletaya basalım. Lan paletaya doğru gidiyoruz. Yardım.
Palete. Şeye gitsene. Humor Labs'e gitsene. Humor Labs içine.
Arkanızda bir tane polis arabası var. Daha yeni şimdi.
Tamam biz daha çıktık abi, şeyde otobandayız.
Tamam güzel.
Okey. Elimize sağlık. Hepinizin eline sağlık.
Eline sağlık.
Ama tabi bu bitmiş değil daha yine de. Oğlum saçın var sanıyorum lan ben senin.
Bu berberler 3 numara kesmeyi beceremiyor biliyor musun Cem?
Olur. Olur.
Sana bir şey diyeyim mi? Şu an değilsin benim için.
Hadi görüşürüz.
Yok o benim değil. Gel.
Bu lan şu. Haydi.
İyi suratlar.
Oh uykum geldi ya.
Lan
<laughs> Ya dedim. Hepsini
Ne oldu lan niye?
Lan güzel kolyeler gelmiş ha.
Nereye lan?
Ha.
Bir ara gidelim.
Alalım.
Size belki.
Ha yapıyor onu yapıyor.
<laughs> Sen ne güzel giymişsin lan. Şey gibi.
He.
Köşe başı beyefendisi.
Değil mi?
<laughs>
Tam bir de rakıya çağırmışım da kalkıp gelmişim.
Aman aklım yine mi ya? <laughs> Hani böyle misafir olur da. Beni mi bırak, beni mi bırak, beni mi? Bekle. <laughs> Abi deneyeceğim bir dakika.
Otur mu orospu?
Yo. Tamam oldu tamam şimdi iyiyiz abi.
Sen kara
Daşşaklarım <laughs> ağrıması ya.
Kara
<laughs> Ananı sikeyim ya. Olmaz mı öyle?
Bir bere bakayım hele bir sana. Var ya amına koyayım. Sana yemin Albert Einstein yanında yarrağı yemiş.
Çok şeyim ya. Fatura var, onları ödemem lazım.
Ha.
Onları çıkartayım en azından. 16 tane mücevher vardı abi. Şu mücevher soymuştuk ya, hatırlıyor musun?
Ha.
Oradan kalma 16 mücevher var. Olmadı onları bir...
Ya ben onları böyle ufak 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 Da.
Okutayım. Ha, problem yok. Problem yok.
Orospu elmas vereyim sana 9 tane okut.
Onları sattım ben.
Keriz.
Anasında film çekerim.
Bu arada üzerine bandaj basın.
Bediş Bey'in erkek arkadaşı.
Bediş Bey derken pardon Bediş Bey.
<laughs> Oo, bu ne böyle?
Yanlış söyledi kız ya. Dilim sürçtü. Kız yanlış söyledi.
Şok şok şok, ben aldım kaydı. Hemen telefonuma bir daha dinletiyorum.
Bak ya.
Bak bak dinletiyorum. Bediş Bey bak aynısını demiş, bak böyle demiş.
Efendim canım.
<clears throat> Aynen kanka, hoş geldin Emre.
Her yeri füze at.
Ha mis gibi.
Aynı mekanizma.
Ha, geldi. İnşallah döversin şu. İnşallah döver amına. Hadi döv lan.
Aha.
Oo kavga dövüş. Vur lan.
Anın.
Ne ananın ne ananı anam elden gitti yine ya.
Geliyordu. Sol.
<laughs> Yani istedim ananın demesi.
Erşan bunun tipi ne Erşan?
Oğlum ne var? Oğlum bana şimdi ne oldu biliyor musun? Uçak çarptı bize, tamam mı oğlum? Havada uçuyorduk biz. Uçak geldi bize çarptı, tamam mı?
Konuşma.
Yanıyorum.
Konuşma orospu çocuğu, konuşma yeter sus.
Araba.
Ya çıldıracağım ya ben. Ha, ne?
Güzelim araba gitti güzelim.
Ya sikeyim arabanın amına koyayım ya. O aracı ne yapılabilir ya?
Ne yapılamaz ki?
Gidin yap oğlum. Hiçbir şey yapılamaz o. O aracın Allah belasını versin.
Aha. Erşen abi seni görse aktar ediler. Orospu çocuğu.
Hiçbir şey yemez. Hiçbir şey yemez. Ben de ama uçak çarptı havada.
Sen ararsın.
Hadi beni geçtim. Hadi beni geçtim.
Evet.
Bir amına kodum. <laughs> Hadi atladık diyelim. E sen düştün.
Serdar Bey.
Efendim.
Hayat nasıl gidiyor?
Serdar'cığım iyi misin bebeğim?
İyiyim iyiyim. Hayat güzel gidiyor hocam.
Ha, motele uğrayıp geliyorum.
Şeyim
Evet.
Direksiyon kilitlendi lan.
Ne kilitlendi?
Direksiyon kilitlendi.
Olur olur. Gülüşünü sikeyim, sus artık.
<laughs>
Hayırdır amına koyayım, önde çay mı demliyorsun direksiyon çevirirken? Lan oğlum ananı sikeyim. <laughs> Ya. Allah belanızı versin. <clears throat> Ya yemin ederim bu beni çok sardı ya.
Gel gel. Gel gel çevirmeye gidelim gel.
Bir dakika. <clears throat> Devam devam.
Gel çevirmeye çevirmeye go go. Sağdan sağdan sağdan.
Dur lastik var, lastik var.
Sol, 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 sol.
şey Dikenli ananı sikeyim. Ah.
Sol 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 gel gel.
Pardon pardon. Telefona bakın, ne oldu?
Ha?
Orospu çocuğu.
Ne oldu?
Artık evlen de amına koyayım şu paraları yiyek.
Olmadı.
Piç.
Yok oğlum ben evlenmem, benden bir bok olmaz.
Ne demek evlen?
Yalan söylüyor, sabah yüzük verdi.
Biri yazdı da anasını satayım şimdi şey Aytekin yazdı da.
Ne yazdı hayırdır?
Mücevher soymaya değer mi yazdı?
<laughs>
Ben teşekkür ediyorum.
İyi günler alıyorum. Uzun gideriz ya. Çıkmadım hala.
10 dakikası varmış.
Okay. Ne yaptın?
Efendim kankam.
Ne yaptın?
Çalışıyorum.
Kaç dakika kaldı?
Bir 5 dakikaya çıkarım büyük ihtimal.
Tamam tamam. Tamam.
Hadi kapat.
Hadi görüşürüz.
Kapat.
<clears throat>